Giresun'dayız. Aksu Mahallesi'ndeyiz. Emektar büyüklerimizi ziyaret ediyoruz. Onlardan birisi de Orhan Uzuner, Uzuner amcamız. Ee, elektrikçi kendisi. Küçük bir dükkanı var. Onu ziyarete geldik. Evet Orhan amca, seni tanıyalım mı önce bir?
Evet, önce hoş geldiniz diyeyim ben size.
Hoş bulduk.
Şimdi ben bu işe e, ilkokuldan çıktıktan sonra ben okuyamayacağımı anladım. Baktım bu iş olmuyor, bir sanata balya gireyim dedim. Oto elektrik şeye, e, tamirhanesine gireyim dedim. Yağlı paslı iş. Dedim ben elektrikçi yanına gireyim. Biraz da merakım vardı buna. Pilden e, odama ışık yapıyordum. Ta oradan ağrı aklıma esinlendi. Ben dedim tamam bu işi yaparım. Ya ben bu işe girdim. Ustam da Allah razı olsun yani şimdi dayağını da yedim. Öğrendim ben bu işi. Öğrenmeye başladım. Çok da dayak, birkaç sefer de dayağını yedim ama şimdi ona dua edeyim ben. Niye ediyorum? Şimdi onun ekmeğini yiyorum. Beni öğretti.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. İkisi de sağ anladın mı?
Öyle mi? Dedim, Allah hayırlı uzun ömürler versin.
İkisi de duruyorlar. İkisi de duruyorlar. Bundan sonra ben birkaç sene sonra bu işi öğrendikten sonra ben oradan ayrıldım. Ayrıldıktan sonra kendim serbest çalışmaya başladım. Bu arada Keşap'ta, Giresun Keşap'ta ilçesinde çalışırken yemeğe çalışıyorum burada. Patronumuz var. O da sağ, hala sağ anladın mı? O da seksen beş doksan yaş, doksan yaşında o da.
Maşallah.
Hala görüşüyorum.
Uzun yaşatan bir meslek öyleyse sizin meslek.
Ya şimdi, yok, o belediyede fen memuruydu. Belediyede. Ben burada çalışırken ederken yani tek dört beş kişiydik. Usta olarak ben vardım işlerinde. Köylere yeni elektrik gelmişti o zamanlarda. Köylere gidiyoruz. Cip vardı. Köylere hep cip çalışırdı. üç dört kişi birden giderdik veya bazen beş kişi de olurduk. Akşama elektriği bitirir gelirdik. Geldim bu zaman Keşap'ın içinde de e, bir sanayi ceyranı bağlıyorum. Direkte ben ceyrana kapıldım.
Öyle mi?
Ceyrana kapıldım. dört dakika ben burada yandım. Şu elimin şurada yanık var bak şurada. Şurada direğe değen yer. Şu elim şuraya takılı. Demir direk bu. Elim şöyle takılı. Şuraya tel değmiş. Ben bunun farkında değilim. Ben de uzandım burada tel bağlıyorum. Bir elimle, pense elimde. Ya bir beni bir yakaladı cereyan. Çekiyor beni. Bacaklarım toplandı toplandı. Sanki buraya yığıldı. Yığıldı. Ben burayı görüyorum. Yani bakayım aklım başımdan gitmedi. Ama zaman sonra aklım aklım hep gitti. Yani gözüm gözüm hep kapandı. Bu arada ceyran kesilmiş. Ben kolum buraya takılı olduğu halde yani şuranın yandığı duman burnuma geliyor kokusu ama elimi çekemiyorum. Bir üvez kadar kuvvetim yok daha. Tamamen toplandım sanayım ben buraya, yığıldım. Bir yumurta kadar burada kaldım sanayım. Bu duruma getirdi. Elim buraya takılı olduğu için ben düşmemişim buradan.
Sonra beni iki kişi, yani iki kişi beni indirirken biraz kendime gelmişim. Baktım yere indir. Yerde arabanın üzerinden e, tente gelmişler. Evden yatak indirmişler. E, burada bir sünger yatakları vardı.
Belli bir zaman kalmışsın orada yani.
Belli bir zaman. Ben dört dakika orada kalmışım.
Hmm. Bu da
Bir baktım ben aşağıya indim. Bir baktım ki sanki burası bir düğün evi gibi olmuş. Ne kadar insan varsa orada yani ceyrana kapılan direkte sallanıyor, yanıyor.
kalabalık.
Herkes koşmuş oraya. Yani öldürmeyen Allah öldürmüyor. İçecek suyumuz varmış.
Mesleğin zorlukları da var diyorsun yani.
Ya var tabii bu iş. Yani sen yani en tehlikeli işlerden biri bu ya. Cereyan bu. Gözünden göremiyorsun. Bir anda unutuyorsun, dalgınlığa geliyorsun. Ceyranı tutuyorsun.
Yaş kaç?
Yaş benim altmış beş.
Maşallah. Kaç yıldır bu işle ilgileniyorsunuz?
Ben bin dokuz yüz yetmiş yılında ilkokuldan çıktım. altmış dokuzun sonları, yetmişin başlarında ben ilkokuldan çıktım. Ben ilkokuldan, ya okulu da zor bitirdim işte. Yani çıktım, okuyamayacağımı anlayınca yetmiş yılında ben bu işe girdim. İşte odur budur da emekli oldum Allah'a şükür. Ben şimdi işimi küçülttüm. Benim oğlum işe girmeseydi devlet işlerinde ikisi de Allah yollarını açık etsin, ömrü uzun olsun hepsinin.
Amin.
İşleri de iyi Allah'ıma şükür. Ben de burada yani ne yapayım, evde oturayım da ne yapayım ben?
Evet. Bu küçük bir dükkanınız var burayı.
Nereye gideceğim? Şimdi burada arkadaşlarım geliyor, emekli arkadaşlarım var. İşte udur budur, işte şu oldu, bu oldu.
Hala üretmeye devam ediyorsunuz. Hem boş durmuyorsunuz.
Hala ben şimdi boş durmuyorum. Yani ne yapıyorum? Vatandaşa hizmet etmeye uğraşıyorum. Yani elin yüzde yirmi beşe otuza verdiklerini ben yüzde on beş karımla burada oyalanıyorum. Masrafım çıksın. Küçük, dükkanımı da küçülttüm.
Fiyatlarınız çok uygun. Ben şahit oldum hatta bir alışverişinize.
Evet. Ben şimdi şöyle bak yani sorabilirsiniz. Başkasının seksen liraya verdiklerini ben burada yetmişe veriyorum.
Evet. Yani
Adam yirmi beş lira alıyor, ben on liraya alıyorum. Yani on beş lira yerine on lira alıyorum.
beni kurtarıyor, bana yetiyor.
Ya ben oyalanıyorum, zaman geçiriyorum.
İnsanlara da hizmet etmiş oluyorum diyorsunuz. Ne gibi işler yapıyorsunuz burada?
Ya ben burada şimdi elektrik süpürgesi, ütü, saç kurutma makinesi, kettle, ısıtıcı şeyler yani ısınmak için ocaklardan, onlardan bunlardan işte çay kahve parası, günlük harçlık işte çıksın diye böyle.
Ev aletleri tamiri, evet, sobalar. Hem arkadaşlarınızla hoş vakit geçiriyorsunuz. Önünüzde bir defter açık. Ee, onu ben size sormuştum. Siz de buldunuz, geldiniz. Ee, bu tarihe tanıklık edelim biz aynı zamanda.
Evet, siz şimdi sordu, sorduğunuz için ben şimdi burada tarihi belli. Bak şimdi bak burada e, köylerde çalıştık. Çok
yedinci ayın dokuzu bin dokuz yüz seksen tarihli.
e, evet seksen yılında anladın mı?
Evet. Burada ödendi demiş.
Köylerde elektrik yapıyordum.
Güzel.
Evet.
Ödenmeyen var mı o yıllardan kalıp da?
Ötenmeyen de var. Ödenmeyen de var.
Evet.
Çok alamadık. Alamayınca ne yapacağım? Haram edemem. Yani ufak tefek.
Evet, o da güzel bir şey.
Yani bunları da yani helal olsun diyorum bundan sonra.
Allah razı olsun. Helal olsun.
Ne yapayım ben şimdi haram edemem.
E, yapacak bir şey yok artık.
Yani ufak tefek.
Bu iki defter de e, bin dokuz yüz seksenlerden kalma.
Eski defterler. Evet.